Yardım et bro bana. Lan. Ay. Sanki lan senin de upgrade'ini yeni yaptık. Ne ara bozdun? Korem'in her şeyi düzenli yerli yerinde. Sadece şeylerim şey anladım. O zaman hemen seni upgrade al. Oğlum daha bu titanımızı upgrade edeceğiz. Siz biliyorsunuz değil mi? Evet ama ilk önce şeyleri upgrade etmemiz lazım. Yine kap yine açmayı unutmuşum. Onu niye öldürdün lan? Çünkü yeni bir şeyimizi test edeceğiz. Ben Pump Doe lan, sen John Doe değil miydin? Yok. Kim? İşte babam geldi de çekil git lan. Senin yüzünden adamı öldüremeyeceğim. Ama dakikam. Yine de öldürdüm yani. <laughs> Bu arada arkadaşlar. Ya yeter oğlum yeter. Bir işe yarasan, bir upgrade alsan tamam diyeceğim. Beyler ne oluyor burada? Aha bizim titan geldi, bu boş boş duruyor. Ona upgrade vereceğiz o zaman. Ha ha ha. Diğerlerinin sonu gelecek. Ben diğerlerinin sonunu getirmeye geliyorum. Tamam hadi bay bay. Bak titanımız ama onun yanında şunu yaptım. Neyi yaptın geri zekalı? Neyi yaptın acaba? Çok merak ediyorum amına koyayım. Kendim kontrol edeceğim bir robot yaptım titanlardan başka. Oha oğlum bu ne amına koyayım. Bak minigun var. Roket var. Mis gibi robot. Bunu bana versene lan. Robot şunu öldür. Hangisine? Şu. Yarım akıllıyı getirin. Abi geldi abi. Abi bana hiçbir şey yapmayacaksın değil mi? Ben senin dostun sayılırım. Ben de bir pumpkin'im. Kafanı çıkardım. Gerçek yüzünü herkes biliyor bro. Lan oğlum niye çıkardın? Ben doğru düzgün kendi hayatımı yaşayan bir pumpkin'dim. Artık öyle olmayacaksın çünkü efendim öyle dedi. Amına koyayım seni robot. Efendim vurdum senin yüzünden. Çama dakikam. Pardon efendim. Şu minigun'ımı bir devre dışı bırakıyorum. Sabitliyorum. Şimdi bunun işini bitireceğim. Lan oğlum robot bana mı sıkacaksın? Ne yap? Robot Allah seni. Ben biraz sakarım. Benim devreleri bozmuşsun efendim. La oğlum sana vuracaksan vur beni artık. Abi şaka yaptım abi. Uymayacaksın değil mi lan bana? <laughs> Yeter artık lan, bıktım sizden. Nerede benim melon osuruk silahım? Lan. Oğlum bu silah bile mi işlemiyor size? Yıldızları. Oha, o nasıl bir silah? Yeni robot silahımız. Yıldızları geri ver. Yine başladı yıldızları geri ver. Madem öyle Melon A K kırk yedimle dalacağım sana. Dalarsın he. Dalarsın. İlk önce yıldızları geri ver, ondan sonra dalarsın. Lan yıldızına sokacağım bak. Yıldızları geri ver. Yıldızları yıldız yıldız. Gerçekten mi tostum? Lan oğlum kapan kapan. Yıldız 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 yıldız. Yıldızları geri ver. Lan oğlum size ne işliyor lan, ne işliyor? O ne lan? E, düşündüm de abi, yıldızları geri verme. Niye korktun mu? Yıldız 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 oğlum. Bak şuna şöyle bir şey ayarlasak. Hmm, yıldızları geri. Hmm. Böyle şöyle bullet hit for you yapsak. Hayır, yıldızları geri. Aa, azıcık etkili olmaya başladı. on yapsam peki işler mi? Yıldızları geri. Lan ne yıldızmış anasını satayım ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar bekle. Öyle ben de elli. Hayır, yıldızları geri vermeyeceksin. Tamam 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 tamam. Yıldızları. Ha ha ha, bana bir şey olmadı ki. Yıldızları. Yıldızları geri ver. Lan oğlum, yıldızları geri ver. Bu bunun arkadaşı mıymış lan? Dur bir dakika. Adakam. Kakam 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 ama da kakam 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 kakam. Yıldızları geri ver. Bu da Engineer yıldızları geri verme. Yıldızları, yıldızlar önemlidir. Yıldızları geri ver artık. Aa, ayağımı kırdın. Yıldızları geri ver ama dakikam. Yıldızları geri. Lan oğlum. Yıldızları geri. Evet, yıldızları geri vermezsen bu olurmuş he? Yıldızları geri verdiğim bir de. Yıldızına sokayım oğlum. Lan oğlum yeter. Lan oğlum ne var amına koyayım ne?
Arkadaşlar pardon. Bu gerekliydi. Gerçekten bu gerekliydi. Yeter artık. Ağzına sıçayım Kerem. Bir daha açacaksın diyor. Amına. Beni bile çıldırttı köpek. Ne oldu, yıldızlar geri verme. Ananın. Of. Yeter. Yeter Kerem, ağzına sıçayım. Oo, bu robot bir mal. Robotlar bal ırkı. O ne lan öyle? Yıldızları geri vermeyeceksin he? Madem yıldızları ge- Aa, bir de yıldızları geri mi verme gelmiyor. Ananın ama o nasıl bir şeydi? Geliyorum lan. Geri. Lan oğlum bana ne oldu? Ben niye kapana kısıldım? Çünkü robotların tuzağına çarptın. Gel bakalım minik meloncuk. Abi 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 abi. Abi götünü seveyim abi. Lan popomu niye? Lan bırak lan. Lan bıraksana. Ama dakam. Ama da kakam kakam. Evet, melonlar ölecek. Arkadaşlar bir dakika. Oyun gitti amına. Dur ben de. Honda Wakanda. Evet arkadaşlar, yeniden spawn edeceğim. Öldüm artık, öldüm. Keltoş babana koy. Totom totom. La oha oha oğlum oha, bu ne? Bu ne lan, bu ne? Bu ne? Ki oğlum ben bunu bu ki yaparım ki. Sen bana mı amına ki yapacakmışsın? O küçücük çöp kadar boyunla. Evet, öyle bir yaparım ki götünü bile zartlatırım senin. Madakam. Kakam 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 ama da kakam. Evet. Ne yapacaktım meloncuk? Bir daha söyler misin? Keltoş olası keltoş. Yeter, yapma artık abi, yapma abi. Öleceksin meloncuk.
Ben onların sonu gelecek lan. Lan. Kadar da emin olma lan. Niye emin olmayayım lan ben? Bu arada ben... Of, yaklaştığı gibi öldürüyor. Güzelmiş he. Ben Titan robot adamım ben. Ama bir yaş küçük köyde uyuyabilirim. Daha tam upgrade olmadı. Bak bir, bir de şey var. Allah Allah, sen bir robot musun? Evet, ben bir robotum. Çok tatlı bir robot değil mi? Ve tatlıyım ki sen bile bana öldürsün değil mi? Değil mi abi? Lan oğlum siz niye kız? Sen bana mı ateş etmeye çalıştın? Abi, abi yalan atma abi. Abi de sıçarım. Bir de bana ateş edecek misin bakalım? Abi, abi sana ateş edenlere sıçayım abi. Yalan atma lan. Sıçmazsın. Sıçmayacağın için öleceksin yavru şey. Dur aman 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 aman. Şunları şey yapayım da şimdi götüm kalkmasın şimdi. Abi, abi bana bunu yapamazsın abi, abi. Yüzümü gözümü kayırttın adam. O nasıl bir şey yani? Yüzünü gözünü kayırttım evet. Yüzünü gözünü kayırtmak değil mi? Yeter artık. Ama kokam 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 kokam. Lan oğlum ne yaptın, öldürdün lan beni. Bunun tadına yap bak. Kokam. Kakam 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 ama da kakam. Ananı kim robot. Korem yanıyor lan. Benim de kafam yanıyor. Kafana kim robot. Kafana sıçmaya geliyorum. Allah, Beyze ışınlanmam lazım. Hayır, ışınlanamazsın. Sana mı soracağım lan? Evet, bana soracaksın. Ramada kakam kakam. Abi ışınlanıyorum abi. Görüşürüz. Lan oğlum daha yeni yaptınız. İki kere yaraladınız. Siz, siz de daha iki hafta önce yaptınız. Ee, bilmem kaç kere yaraladın. Üç kere yaraladınız. Ee, ona ona bakacak olursam bu da e, dört kere parazitledi. Ama bizimki sizin aranızda güçsüzdü. Ne yapabiliriz? Parazitlemeyi nasıl becerdin? Beceririm ben. <laughs> Hamadaka. Hamadaka kanka. Enayiler. O sırada Apple Base'inde Apple Apple'lar şeyi daha da geliştiriyorlardı. Beni geliştirin. Öyle bir geliştirin ki öldürün. Abartma lan. Alt tarafı geliştirme yapacağız. Ve böyle yapmakla kalmadılar. Ne yaptılar? Ne yaptılar lan? Ben de bilmiyorum. Ne yapsınlar? Şöyle bir güzel. Ne yapsınlar? Bu olur mu? Bakıyorum. Olur aslında ya. Ne yapsınlar? Bir güzel upgrade etmeye başladılar. Şöyle mesela şunları bir götüne geçirmesi olmaz. Değil mi lan? Hayır, onları benim götüme niye geçiriyorsunuz lan? Canımız istiyor man. Hayır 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 hayır, götüm götümü koruma. Boom. Of, güzel upgrade aldım he. Lan senin de bir yerin kalkmasın Titan Apple. Şimdi gözlük takmazsın. Ya sen nasıl ışınlarını atacak? O ondan sonra sesten etkilenmesin diye kula... Yok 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 yok. Titan Apple'ın şeyi gitmiştir, hayırlı uğurlu olsun. O zaman kulaklık takıyoruz. Ve bir de lan oğlum sen de bir çekil be. Hi. Bir de şey taksın. Eldiven. Titan Apple iyice Titan T-Man'e dönecek lan. Lan oğlum bir şey diyeceğim lan. Bir kere de doğru düzgün gidemez misin eldiven? Eldivencik. Abi abi bana Robux ver, brainrot alacağım abi. Götünü s**. Ya abi yeter be. Şuradan şuraya bir tane eldiven. Aha da tamam. Ondan sonra bir tane göte sokmalık pantolonumuzu alalım. Eyvah. Winter kulağımızı alalım. Şunun şurasını götüne sokabiliyor muyuz? Uf, iyi oldu he. Şöyle şunu eline sokalım. Bir de bunun ayağına bir tane göte sokalım.
Abi, abi, Samet abi. Senin Samet'ini öpmüşler abi. Lan oğlum bir sus hemen. Abi, abi, Titan T V Man abi bana Robux atacaktın abi. Robux'una lan şurada upgrade alıyorum. Ama ben Steal a Brainrot Apple'ım abi. Bana Rob e, Steal a Brainrot siksinler Robux atarsam. Tamam abi, atmana göre. Nasıl da güzel bir çocuk ya. Nasıl da güzel. Sırf Robux, Robux vermesin diye internetten crackli mrekli. Aa, İşte bu. It's Titan Melon versiyon göt. Ne Titan Melon lan? Titan Apple versiyon. Nerede şu apleler? Lan ne olmuş lan? Eyvah, bekleyin. Hop, hop. Evet, Titan Appleman prototipini çağırıyoruz onu. Bunu öldürmeye çalışacaksın. Sabunumu düşürtemezsiniz lan benim. Kimse benim zaten sabununu ellemeyeceğiz ki oğlum. Madem öyle sabunum düşmedi. Zaten düşmesin oğlum. Senin sabunun düşerse iki saat kaldıramıyoruz ki. Evet. E, abi şimdi benim sabunum düşecek değil mi? Evet. Yani sabunum düşecek ben. Ya sabunumu düşüreceksiniz. Benim sabunum daha çok genç. Bunun sabunu gençmiş oğlum. Ya oğlum sen sabununu düşürmeyeceksin ki alt tarafı. Bak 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 bak. Lan oğlum ne oldu? Titan T V'nin sabunu düşer. Sabunum düştü. Benim sabunumu kimse. Abi abi sabunum düştü, bana sabun al lan oğlum. Benim ilk versiyonum böyle miydi? Evet. Ben ne yakacağım şimdi ben? Ben değil mi? Oğlum sen de bir sus lan. Senin, senin.
Sabunum kötü. Pantolonlarım yoktu. Götü oldum. Göt odan istedim. Göt oda götü oldu. Göt odan götü istedim. Götünden. De poposuna verdi bana. Hey tostum. Tostum dostum. Çık. Dostum dostum olayım mı dostum? Hem de o kadar güzel oluyor ki dostum. Götüm çıktı ne oğlum, ne güzel oluyor bana. Ben anlamıyorum ki. Evet dostum, o yüzden güzel oluyor zaten. Ne